Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeniden Bloons TD Adventure Time'a devam edeceğiz. Birkaç gündür video atmıyorum çünkü arkadaşlar artık yaz tatili bitmeye yakınlaşıyor. Okullar açılmak üzere. Bu yüzden arkadaşlar ben de artık bol bol ders çalışıyorum. Umarım sizin de dersleriniz iyidir. Şuradan en son kaldığımız yerden devam edelim. Süper Maymun'da en son kaybetmiştik son bölümü. Normal zorlukta girelim böyle. Hemen şuradan final alalım. Bir saniye. Şu güçler bölmesini kapatabilir miyiz? Şimdi. Alamıyorum. Gel buraya. Oldu. Hadi. Evet, böyle şimdilik iyi. Ben otomatik başlatmayı da açayım. <laughs> Muz muhafızlara daha keskin mızraklar yükseltmesi alacağım arkadaşlar buradaki. Arkadaşlar sürekli aynı oyunların videosunu çekiyorum. Bana bir oyun önerirseniz çok sevinirim. Bu ne? 1500 dolar için aktifleşti. 1500 dolara tüm karakterleri alırım ben. Kaptan Casey'i alalım buradan. Büyük avantaj sağlar. O işte sen. Evet. Arkadaşlar bu arada animasyon yapmak için fikir verirseniz de sevinirim. Nereye girdim ben? Dur şuradan. Şu küçük amcalardan alalım. Şu anlık iyiyiz. İyi sayılırız. Evet, böyle olursa daha iyi olur.
Bir max alalım şuradan. Bir 400'ü toplayalım. Karga yuvası alalım. Uzun menzil. Arttırılmış menzil alacağız max'leri arkadaşlar. Tamam, şimdilik iyiyiz. 15. turdayız.
Hey, Bloons, come out and play. Promise I won't hurt.
Buna da bir büyü erişimi alalım. Tamam. Tamam. Okey. Bu sefer daha iyi bir teşkilat kurduk gibi. Tamam. Artık balonlar gelsin, durduramaz bizleri. Bir tane daha alalım. Daha almayalım, dur. Şunu mu alsak? Para yükseltiyor gibi. He. Şunlara bakın. Arı gibi çalışıyorlar. Kazandık. Sanırım evet, inşallah. Evet, süper maymun açıldı. Mükemmel. Ödülümüzü alalım. Çok iyi.
No balloon is a match for Super Monkey.
Süper Monkey. <laughs> Açalım şöyle. Ne çıkıyor içinden? Sikke, evet. Süper maymunu geldiği anda yükselteceğiz arkadaşlar. Ne veriyorsun? Hiçbirini sevmedim.
Parçalayacağım. Belki bundan bir şey çıkar. İyi ki parçalamamışım. Hiçbir şey güzel değil. Karakterler, süper maymun. Yıldız atlatacağız süper maymunu. 2 yıldız oldu. Mükemmel.
Impressive.
Okey. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.